Selam verdi bize. Selamünaleyküm. Volkan kardeşim hoş geldin. Bir de orada R500 müydü o?
500 R.
<laughs> Sen de hoş geldin kardeşim. Şimdi Ford bize göre C-Max, C-Max, İngilizlere göre C-Max miydi? G-Max miydi?
Evet, C-Max.
Evet.
C-Max.
Neyse. Sonuçta finale geldik Allah'ın izniyle. Birkaç hafta denemişti Abdullah kardeşim. Eksiklerini bugün tamamladık.
Evet, denedim.
Start stop butonumuz yine orada. Orijinal sistemiyle hangisiyle açtın? Kontağı.
Şu anda senin start stop'la açtım.
Kapat abi onu. Evet.
Kapattım.
Orijinaliyle çalıştıralım.
Bu da orijinalde.
Yine debriyajla birlikte basıyorsun çalıştırırken.
Orijinal debriyajda. Hop, ışıklar söndü.
Evet.
Orijinalde çalıştırdık.
Tamam. Stop edelim.
Orijinalde böyle stop ediyor.
Evet. Şimdi bizim sisteme geliyoruz. Start stop sistemine.
Bizim sistemi hop. İlk basışta kontak geliyor. İkinciyi frenle basıyoruz.
Yani lambalar sönsün diye bekleyebiliyorsun.
Evet.
Turuncuya döndü zaten çalıştıktan sonra lambamız.
Çalışıyor.
Şöyle gösterelim.
Turuncu.
Yani her iki tuştan da aynı anda çalıştırabiliyoruz. Aynı anda derken sırayla tabii.
Sırayla.
Evet.
Aynen.
Tabii kapılar kilitlendiğinde güvenlik sistemi devreye giriyor. İstediğiniz kadar butonu kırsanız da araç çalışmaz her iki kısımdan da. Stop edelim.
Kesinlikle. Frenle beraber basıyoruz.
Evet.
Stop ettik.
Şimdi ben dışarıya çıkayım. Sen araç içinden çalıştıracağımları indirirsin.
Tamam.
O kısmını gösterelim.
Camlar açık.
Evet. Ben çıkıyorum şimdi. Diğer tarafa geçeyim.
Tamam.
Yapıştır. Evet. Aracı çalıştırdık. Yolculuk yaptık diyelim. Şifrematiğimiz şurada. Tamam. Stop edelim. Araçtan inelim. Zaten kumandadan dışarıdan da stop edebiliyoruz. Uzaklaşalım. Yine kamera hizasında göreyim seni. Kapıları kilitledi. Aynalar katlandı. Ve camlarımız da şu anda kalkıyor. Abdullah kardeşim boş ver uğraşma dedi ama affetmem. Ayna kısmını da ve camları da ayarladık. Şimdi kapılar kilitli herhalde. Hemen bakıyorum hızlıca. Zaten buradan alarmın devreye girdiğini görüyoruz. Mavi ledimiz yanıyor. Yaklaşalım, anahtarsız giriş kısmını gösterelim. Evet. Kapılara bakıyoruz. Harika. Bir de unuttuğumuzda uyarı sistemi vardı. Sen gir yine araç içine sana zahmet.
Çalıştır. Direkt frenle de çalıştırabiliyorsun ama araç dizel olduğu için tabii bekliyoruz.
Evet.
Kaç modelli bu?
2012 model.
2012 model.
Ford C-Max Titanium X paket.
Evet. Zaten ilk kurulumda videosunu çekmiştik. Şu an Allah'ın izniyle yapmadığımız hiçbir şey kalmadı değil mi? Bütün özellikleri bağladık.
Aynen.
Tamam, araçtan inelim. Sana zahmet.
Çalışır vaziyette.
Tabii çalışır vaziyette. Sen bay bay uzaklaşıyorsun.
Sen burayı biraz hızlandırırsın. Burayı hızlandırırsın, millet sıkılmasın.
<laughs> Bakalım duruma göre ayarlarız. Araç çalışır durumda. Markete vesaireye gittiniz ya da unuttunuz sonrasında. Araç kendi stop edecek. Tabii aracın burada kendi özelliğinden kaynaklanan bir durum var. Kapıyı aç kapa yapmayacağı için eğer cam açık kalmışsa o şekilde açık kalıyor. Sadece bu uzaktan stop etmede. Yani unuttuğumuz durumda. Çünkü aracın kendi özelliğinde kapıyı bir kere açıp kapatması gerekiyor. O nedenle camı kaldırmıyor. Ama araç içinden indiğinizde kontağı kapatıp camlar açıksa kilitlediğinde kaldırıyor tabii. Az önce zaten görmüştük. Şu an araç çalışır durumda olduğunu araç sahibine bildiriyor. Eğer araç sahibi gelmemişse o 1,5 dakika içerisinde uyarı verdikten yaklaşık 10 saniye sonra araç stop edip kapılarını kilitliyor normalde. Şu an araç stop etti ve alarmı kurdu. Evet, bir de istersen uzaktan çalıştırmayı göster hazır oradayken. Sinyal geldi. Bekledi. Lambalar sönerken birlikte araç çalışmış oldu. Evet. Stop etmeyi de yaklaş buradan gösterebiliriz. Tabii. Kapıları açtı. Şimdi Evet. Stop etme işi nasıldı? Yine kumanda üzerinden.
Stop etme. Bir kere kapıyı açıyoruz. Sonra basılı tutuyoruz.
Araç stop ediyor.
Stop ediyor.
Mesela kapılar açıkken hızlı çalıştırmak istediğimizde kilitliyken 3-4 saniye bekliyordu. Kapılar açık konumdayken ne yapıyor? Hemen marş yapıyor. Tabii biz ona 2-3 saniye yine eklemiştik herhalde.
Yani ilave ettik.
Yani az öncekinden yaklaşık 3 saniye kadar daha önce marş yapmış oldu.
Daha önce çalışıyor.
Yine aracı stop ediyoruz. Bagaj açmamız vardı herhalde.
Aynen. Var abi. Elektrikli bagaj bir de.
Evet, zaten orijinalinde var. Biz sadece ekleme yaptık. Bir sonrakinde de ayak sensörünü inşallah halledeceğiz. Yetişemedik. Aziz Allah diyoruz. Kapatma işleminde de yine tetiği gönderdiğimizde aracımız kapanıyor. Şifrematiği zaten söylemiştik. Kardeşime hayırlı olsun. Sıradaki C-Max, G-Max neyse. <laughs> Her ismi yani.
2 gün lazım. 2 gün.
2 gün lazım. Aynen.
Yetişmiyor.
Yetişmiyor. Ama ne yaptık? Bütün özelliklerini hallettik.
Ama aynen bütün her şeyini aktif ettik.
Allah'ın izniyle. Yani olabilecek bütün özellikleri hallettik.
Kesinlikle öyle.
İstanbul'a Abdullah kardeşime hayırlı olsun. Bir dahaki zor araçla onu buraya bekliyorum.
Murat abi, aynı çalışmayı motorlar için de bekliyoruz.
Motorlar için.
Önce Doblo ile geleceğim.
Doblo'yla peki.
Doblo.
<laughs> Doblo yapmıştık zaten. Kaç modeldi?
2016.
Tamam, hallederiz. Hiç sıkıntı yok.
2006 model.
Hiç sıkıntı yok, hallederiz. Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı akşamlar.
Sağ olsun abi. Ellerine sağlık. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Evet, iyi akşamlar demiştik ama unuttuğumuz kısım vardı.
Telefondan. Videoyu izleyenler diyecek artık bir telefonunu değiştir diyecekler biliyorum. 2 yıldır bu halde kullanıyoruz.
Hiç önemli değil. İş görüyor mu?
İş görüyor.
Evet.
Hı.
Bağlandı zaten. Maviye döndü ve şu an kapılar açık diyor.
Bağlandı zaten. Kapıları açık diyor.
Sen bu sallama işine... <laughs>
Seviyoruz abi.
Evet, biraz şöyle o zaman göstereyim uzaktan.
Sallıyorum.
Tekrar salladığında kilitliyse açıyor, açıksa kilitliyor.
Buradan da gösteriyor zaten.
Evet. Şu an aslında kapılar açık değil ama lambamız yandığı için tabii kapıyı bir kapat aç.
Ya şey olarak açık değil. Kilidi açık, evet, lamba.
Aç kapat pardon, oradan oradan.
Dur abi ha.
Normalinde sönsün o ışık.
Aynen söndüğü anda böyle.
Söndüğü anda normale döndü. Şu an açtığımda evet, kapılar açık konuma geliyor. Ve şu an kapandı, söndü.
Tekrar kapalı. Kilitli.
Tamam, çalıştırmak istediğimizde
Buradan da çalıştırıyoruz. Çok ses gitmesin.
açtı. Kapıları açmaya mı bas?
Yok abi.
Bir daha bas bakalım çalıştırma kısmına.
Şimdi gelecek. Ya da dur abi şöyle yapayım.
Şimdi oldu.
Bazen kapıyı açıp kapatmadığımız için de şey yapabiliyor onu.
Stop etmek istediğinde tekrar.
Bir kere aç yapıyorduk değil mi? Zaten kapılar açık.
Tabii. He, açma tuşuna bas.
Yine de
Aynen. Ve aynen. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Artı şifrematiği zaten söylemiştik.
bu şekilde kullan.
Evet. Bu sefer hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, hayırlı akşamlar.
Hadi nereye? Kampa.
Kampa gidiyoruz.
Kampa. Hadi Allah'a emanet olalım. Hep birlikte.
Hadi selametle.
Selamünaleyküm.